Değerli meslektaşlarım, beş Nisan Avukatlar Günü'nde deprem felaketinde kaybettiğimiz on, on binlerce yurttaşımızın ve yüz yirmi bir meslektaşımızın acısını bir kez daha yüreklerimizde hissediyoruz. Hayatlarını ve yakınlarını kaybeden, evleri, ofisleri yıkılan meslektaşlarımızın bir an önce bile unutmadan enkaz altında kalan, çıkarılan avukatlık cübbelerini yeniden giyebilecekleri, adalet mücadelesine kaldığı yerden sürdürebilecekleri bir ortamın sağlanması için bizler canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Mesleğimizin geçtiğimiz yıl Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz dememize rağmen sorunların çözümü için tek bir somut adım dahi atılmamışken mevcut sorunların üzerine deprem felaketinin yarattığı çok ağır ve yeni sorunlar eklenmiş durumdadır. Yaşanan afet sonrası depremden ağır şekilde etkilenen illerimizde avukatlık faaliyetini fiilen sürdürmek şimdi çok daha zor hale gelmiştir. Deprem bölgesindeki barolarımıza kayıtlı on yedi bin avukat ve üç bin yedi yüz stajyer avukat meslektaşımız depremin sonuçlarından doğrudan etkilenmiş, on bine yakın meslektaşımız ev ve ofislerinde ağır hasarlar meydana gelmiştir. Bu koşullar yanında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bu yıl, ülkemizin ve mesleğimizin içinde bulunduğu hukuki ahval ve şeraiti gözden geçirmek gerekirse, iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle tüm kuvvetlerin örtülü olarak yürütmede birleştiği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fonksiyon kaybının arttığı, arttığı, yürütmeyi denetleme fonksiyonunu artık yapamadığı, hatta tamamen yürütmenin etkisine girdiği, yasamanın fonksiyonlarının artık şekli bir hal aldığı, sosyal medyanın linç, ihbar ve jurnal alanına dönüştüğü, baskı ve yönlendirmelerle yargının ceza ve usul yasalarını alt üst eden kararlar verdiği, düşünce ve ifade özgürlüğüne, toplantı ve gösteri haklı, haklarına yönelik kısıtlamalar ve hukuka aykırı müdahalelerle ülkemizin daha baskıcı, daha totaliter bir rejimin kıskacına alınmaya çalışıldığı, Demokrasinin vazgeçilmez siyasal özgürlüğe, hukuka ve demokrasiye aykırı müdahalelerin olduğu, Cumhuriyetin temeli olan laiklik ilkesinden uzaklaştırıldığı, naslara, dogmalara göre yönetimsel kararlar alındığı, kadın haklarını geriletmek isteyen çağ dışı anlayışlara, tarikatlara prim verildiği, çevre ve doğa katliamlarının devam ettiği, çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin her geçen gün arttığı, kadını koruyan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı kararnamesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi hiçe sayılarak anayasaya aykırı bir şekilde çekilme kararı verildiği, Cumhuriyet kazanımlarının laik, demokratik hukuk devletinin temelleri aşındırılarak kullanılmaz hale getirilmek istendiği, demokrasinin temeli olan demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, meslek örgütlerinin, bilimin, aklın ve adaletin sesi olarak bulundukları beyanlar ve itirazlar sebebiyle yürütme tarafından kriminalize edildiği ve düşmanlaştırıldığı, hukuk güvenliğinin kalmadığı, ahim kararlarının çoğunlukla tanınmadığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığının tartışmaya açıldığı, hatta mahkemenin kapatılmasının dahi gündeme getirildiği ve dillendirildiği, tüm bunları üreten mevcut anayasal sistemin hukuki, sosyal ve ekonomik krize yol açtığı ve bunun mesleğimize yansıyan maddi, manevi çok ağır sonuçları olduğu görülmektedir. Değerli meslektaşlarım, maalesef ki ülkemizde artık hukuk devleti ilkeleri yerle bir olmuştur. Hukukun üstünlüğü endeksinde yüz kırk ülke arasında yüz on altıncı sırada olmamız da zaten bunun kanıtıdır. Ancak hukuk devletinin vazgeçilmez ilkeleri, devletin istediği zaman eğip büktüğü, kimi zaman yok saydığı, kimi zaman ben yaparım hukuk arkadan gelir anlayışıyla uygulanan kavramlar olamaz, olmamalıdır. bin dokuz yüz seksenlerde ülkeye egemen olmuş, bırakın yapsınlar, bırakın geçsinler zihniyetli yöneticilerin anayasa bir kere delinmekle bir şey olmaz anlayışına güçlü tepki koyulmaması sebebiyle gelinen noktada anayasanın delik deşik edildiği günleri yaşayıp duruyoruz. Bunlara ilişkin itirazlarımız ise itiraz mercilerince dikkate bile alınmadan sadece durumun bizim tarafımızdan tarihe düşülen notları ve tespitlerinden öteye gidemiyor maalesef. Tüm bunların sonunda hukukun en önemli fonksiyonu olan devletin temeli ve birlikte yaşama güvencemiz olan adalet fonksiyonunun işlevini yerine getirmediği, getirilemediği, birlikte yaşama güvencemiz olan adaletin ağır yara aldığı ve adalete güvenin Cumhuriyet tarihinin en alt seviyesine indiği görülmekte. Değerli meslektaşlarım, adalet dediğimiz şey toplumun bir arada yaşamasını sağlayan en kıymetli kavramdır. Adaletin olduğu yerde huzur, refah, sevgi, saygı, kalkınma, sükunet ve mutluluk vardır. Ancak Adalet, devletin çıkarlarını korumak, korumak bahanesiyle haksızlık etmek değildir. Adalet, tutuklamayı bir intikam aracı, toplumun sesini kesme aracı olarak kullanmak değildir. Adalet, hak talep edenlere baskı uygulanmasına göz yummak değildir. Adalet, yönetimin, egemen sınıfların istediği gibi yasaların eğilip bükülmesi demek değildir. Adalet, önlenebilecek binlerce ölümü kaza olarak, kader planı olarak tarif edip sorumluluktan kurtulmak demek değildir. Adalet, depremde yardım gitmeyen insanlara geç kaldık, hakkınızı helal edin demek değildir. Adalet, kör kayıkçının bile gördüğü hukuksuzluğa rağmen İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak değildir. Değerli meslektaşlarım, işte bu hukuksal ve siyasal iklimin ve krizlerinin yansımalarını mesleğimizde de görüyoruz. Maalesef ki bu beş Nisan'ı da avukatlara yönelik fiili saldırıların vahim boyutlara ulaştığı, bağımsız savunmayı temsil eden avukatların yok sayılmaya, yargının kurucu unsuru olduğunun unutturulmaya çalışıldığı, gerek yasal düzenlemeler, gerekse fiili uygulamalarla mesleğin icra edilemez hale getirildiği görülmektedir. Avukatlık mesleği bugün itirazlarımıza rağmen açılan hukuk fakültelerinin yarattığı nicelik sorununa eklenen nitelik sorunlarıyla beraber büyük bir maddi ve sosyal kriz içerisindedir. Stajını bitiren meslektaşlarımızın büyük çoğunluğu ofis açamaz, açsa da yürütemez, bağlı çalışacak ofis bile bulamayacak haldedir. Baromuzca açılan Barohan gibi sosyal projelerle gençlerimize umut olmaya ve bu sorunlara çare bulmaya çalışmaktayız. Ancak hatırlatmak gerek ki bu görev aslında bu kadar hukuk fakültesini açan devletin sorumluluğunda olan bir görevdir. Halen bağlı çalışan avukatlar düşük ücretlere çalışmakta, iş güvencesinden yoksun bulunmaktadır. Yıllardır tüm çabalarımıza rağmen biriken sorunlara çözüm bulmak yerine avukatı iş yaparken daha da etkisizleştiren, gerek adliyede gerekse Tapu Nüfus Müdürlüğü gibi kamu makamlarında kısıtlamalar ve uygulamalarla avukatı adliye ve işlev dışı alana iten bir anlayışla mücadele etmek zorunda kalmaktayız. Halen avukatlık asgari ücret tarifesinin dörtte biri gibi ücretlere C M K zorunlu müdafiliği yapmak durumunda kalmaktadır meslektaşlarım. Üstelik devletimiz tarafından barolara gönderilen adli yardım ödeneklerinde artış yapılacak vaadine rağmen yeterli artı, artış yapılmamış, avukatlar geçen yıla göre daha işsiz, vatandaşımız da hak arama güvencesinden daha çok yoksun bırakılmıştır. Avukat meslektaşlarımız adli yardımdan kaynaklanan avukatlık ücretlerini maalesef ki bu sebepten dolayı aylar hatta yıllar sonra alabilmektedir. Öte yandan avukatlık mesleğinin kamu hizmeti niteliği aşındırılmakta, temelinde savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü olan avukatlık, toplumsal değerler ve etik değerlerden daha çok piyasa kuralları öne çıkarılarak yeniden yapılandırılmaktadır. Halkın yargıya erişim ve adil yargılanma hakkı da bu şekilde engellenmiş olmaktadır. Bu ve benzeri birçok sorunların ve bunların siyasi irade tarafından yasal ve ekonomik düzenlemelerle çözülemediği Veya çözülmek istenmediği boğucu ve yakıcı bir ortam sebebiyle her ay bir meslektaşımıza yapılan bir saldırı veya bir meslektaşımızın intihar haberiyle karşı karşıya kalmaktayız. Değerli meslektaşlarım, yasalar örümcek ağı gibidir. Sinekleri ve diğer küçük böcekleri yakalamak için yapılmıştır. Ama büyük kan emicilerinin yolunu kesemez diyor Daniel Drew. Evet, avukat olarak büyük kan emicilerin toplumun kanını emmesini engellemek için uğraşıyoruz. Ülkemizin arazilerinin, sularının, ağaçlarının, kamuya ait olan zenginliklerinin çıkar uğruna yok edilmesine karşı duruyoruz biz. Evet, avukat olarak var olan gerçeğe katlanmaya değil, ona itiraz etmeyi, değiştirmeyi, geçmişi unutmadan aydınlık bir geleceği hayal ediyoruz biz. Evet, avukat olarak halkımızın sadece avukatı değil, acısının dert ortağı, ufkunun rehberi, ekmek kavgasının yoldaşı, haklarının bekçisiyiz biz. Evet, avukat olarak hukukun halkın aleyhinde kullanılmasına, üstünlerin hukukuna karşı duruyoruz biz. Evet, avukat olarak yasaların gerçeğe göre düzenlenmesini savunuyoruz. Yasaların içinde olan fakat gerçekte bir türlü uygulanmayan herkes için eşitlik, özgürlük, adalet ilkelerini somut olarak insanımızla buluşturmak için çabalayanlarız biz. Evet, avukat olarak önlenebilir ölümlerin önüne geçmeyenlerin neden oldukları sonuçlar için cezalandırılmalarını sağlamak için mücadele veren avukatlarız biz. Değerli meslektaşlarım, tüm hukuksuzluklara karşı mücadele etmek, örgütlü ol, mücadele etmek için örgütlü olmak zorunluluktur. Bireysel bir çaba ile hiçbir şey nihayetlendirilemez ve toplumsal bir değer yaratılamaz. Bunu bilen iktidar sahipleri kendi değerlerini topluma dayatmak için tüm örgütlü yapıları tasfiyeye ve etkisizleştirmeye girişmiştir. Meslek örgütümüz barolarda önce bölünmeye çalışılmış ancak güçlü dirençle karşılaşılınca bu sefer baroları ekonomik olarak zorda bırakıp adalet ve hukukun üstünlüğü gibi değerleri savunan baroların bu değerleri yeterince savunamaması amaçlanmıştır. sıfır beş yaş kıdemindeki avukatlardan aidat alınmaması yasasının altında tam da bu yatmaktadır. Genç avukatların hiçbir maddi sorunu çözmeyen, onlara yeni iş alanları ve refah kapıları yaratamayan, onları açlıkla baş başa bırakıp baroyla genç avukatın bağlarını iyice koparıp onları örgütsüzleştirmeye ve yalnızlaştırarak tamamen kendine biat edecek bir hale dönüştürmeye, genç avukatları güvensiz ve etkisiz çılmaya, kılmaya çabalamaktadır. Değerli meslektaşlarım, Cicero, savaşta yasalar susar diyor. Sanırım bunca yasa tanımazlığın temelinde de bu yatıyor. Çünkü laik, demokratik, sosyal hukuk devletiyle savaş edenler var. Ve bu savaşta yasalar bile bazen susuyor, susturuluyor. Ve bizler bu suskunluk içinde sadece mesleğimizi, özgürlüklerimizi değil, sağlıktan eğitime, barınmadan yaşamın en temel haklarına kadar olan haklarımızı birer birer kaybediyoruz.
Buna bir turnusol kağıdı isterseniz, baroda son yirmi yıldan önce avukat olanların yüzde doksanının devlet üniversitesinden gelenlerin oluşturduğunu, şimdi ise neredeyse bu durumun tam tersi olduğunu, yani parası olmayanların artık okuyamadığını, avukat ile hakim savcı arasındaki maddi ve sosyal hak uçurumun, uçurumunun yıllar içinde avukat aleyhine nasıl geliştiğini de hatırlat, hatırlatmak yeterlidir sanırım. Avukatlar hak arama özgürlüğünün, savunma hakkının ve hukuk devletinin en temel güvencesidir. Her fırsatta dillendirdiğimiz üzere bağımsız savunma, halkın savunma hakkının ve adil yargılanma hakkının güvencesidir. Avukatların tam bir özgürlük ve bağımsızlık ve geçinme kaygısı olmadan mesleğini icra edemediği, yargılama faaliyetine katılamadığı bir ortamda bağımsız ve tarafsız bir yargıdan, adil bir yargılamadan ve adil bir devlet düzeninden söz edilemez. Ancak herkes bilmelidir ki tüm bunlara rağmen hukukçu avukat adaletsizliğe, hukuksuzluğa tüm gücüyle itiraz eden kişidir. Onun karakteri uzlaşı üzerine kurulamaz. Çünkü haksızlıkla uzlaşı adaletsizliğe kısmen de olsa boyun eğmektir. Çünkü avukat adaletsizliğe, hukuksuzluğa direnmezse eninde sonunda bu hukuksuzluğun kapısı, kapısına dayanacağını bilen, mesleki varoluşunun anlamını ve mesleki sürdürülebilirliğini ancak hukukun üstün olduğu yerde gerçekleşeceğini bilen insandır. Bunu bilmeyenler zaten hukukçu değil, iş takipçisidir. Değerli meslektaşlarım, yaklaşan seçimler sebebiyle Bursa Barosu'nca Seçim Hukuku ve Güvenliği Merkezi de kurulmuş olup, seçimlerde görev almak isteyen, seçimin hukuka uygun gerçekleşmesini takip edecek avukatlar, sivil toplum kuruluşu üyeleri ve vatandaşlarımıza yönelik eğitimler verilecek ve böylece seçimlerin adil, şeffaf, hukuka uygun olarak gerçekleşmesine baromuzca da katkı koyulacaktır. Tüm bu olumsuz koşullara rağmen bizler hak ve hukukun üstünlüğü mücadelesine devam edeceğiz. Çünkü bu mücadele sahip olduğumuz hem insani, hem mesleki, hem de tarih bilincinin sonucudur. Bizler hak mücadelesi verenler olarak tarihi izlemiyor, bu bilincin sonucu olarak bizzat tarihin hukukun üstün olduğu mecrada akması için çalışıyoruz. Meslekten çıkar sağlamak ve yükselmek için hukuk meslek ve ilkelerini hiçe sayan, siyasi iradenin dümen suyuna göre hareket eden, mesleki dayanışmadan, birikimden uzak, kendi alanına yabancılaşmış hukukçulardan değiliz çünkü biz. Avukatlık Kanunu ikinci maddesinde ifade olan avukat her türlü hukuki meselede anlaşmazlıkları adalete ve hakkaniyete uygun olarak çözümlenmesini sağlamalıdır diye tanımlanan adaletin hizmetinde adalet ve hakkaniyete uygun olarak mesleğini yapanlarız çünkü biz. Tüm bu sebeplerle Bursa Barosu olarak haksızlığa boyun eğmeden, susmadan, cübbelerimizi kimsenin önünde iliklemeden, kutsal savunma mesleğinin temsilcisi olan meslektaşlarımın beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Umudun ve mücadelenin hizasına yazdığımız adımızla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hak kuvvetten üstündür diyoruz. Saygılarımla.
beş Nisan Avukatlar Günü'nü depremde kaybettiğimiz, saldırılarda katledilen, özgürlükleri elinden alınan meslektaşlarımıza adıyoruz. Bu sebeplerle sizleri burada saygı nöbetine davet ediyorum.